Herkese merhabalar, hayırlı günler. Bugün 18 Kasım 2021 Perşembe günü ürünlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi bu haftanın ürünleri geldi erkenden. Şöyle narenciye sıkacağı var. Bunu göstereyim sizlere. Böyle gördüğünüz gibi bir ürün. Bunun fiyatı 179,95 liraya geliyor. Hemen devam edelim. Sonrasında bu haftanın ürünlerinden biri olan tuzluklar var. Diğer modeli de göstereyim sizlere. Bunun fiyatı 3,95 liraya geliyor. Mama kavanozlarına bakalım sonrasında. Bunların fiyatları da aynı şekilde 3,95'e geliyor. Devam edelim. Kestane çiziciler var. Bunun fiyatı da 6,95 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı böyle. Devam edelim. Yine manuel doğrayıcı var. Hemen şöyle hazneli rendeyi göstermek istedim. Bunun fiyatı da 9,95 liraya geliyor. Şu anlık fiyatı böyle. Manuel doğrayıcıya geçelim sonrasında. Onu da göstereyim sizlere. Ürünü açıyorum. Hemen sizlere göstereceğim. Böyle pembe renkte farklı renkleri de mevcut. Şu anda fiyatı 24,95 liraya geliyor. Hemen sonra yine devam ettiğimizde sürahiler var beyaz renkte. Fiyatları 17,95 liraya geliyor bu ürünün. Yine devam edelim. Fresh pressler var bu haftanın ürünlerinden biri. Hemen bunu da fiyatını sizlere söylemek istiyorum. 24,95 liraya geliyor. Manuel çırpıcı var. Bunun fiyatı da 14,95 liraya geliyor şu anda. Böyle metal saklama kapları var. Bunların fiyatları da 4,95 liraya geliyor. Böyle fiyatlarına bakalım. Devam edelim sonrasında. Böyle farklı renklerde yağdanlık veya su şişesi olarak kullanabileceğiniz ürünler var. Bunların fiyatları da 7,95 liraya geliyor. Böyle kapağını açıyorsunuz. Fiyatı da 7,95 liraya geliyor. Diğer sürahileri sizlere göstereyim. Şöyle. Bunun fiyatı da 9,95 liraya geliyor. İndirimde şu anda bu üründe bu şekilde. Bunu da kullanabilirsiniz. Yine devam etmek istiyorum. Şöyle kaseler var. Siyah renkte. Bunun fiyatı da 19,95 liraya geliyor. Benekli kaseler var. Onların fiyatları da bu hafta güncellenmiş. 14,95 liraya geliyor. Öncesinde 12,95 lira gibi bir fiyatı vardı bu ürünün. Devam edelim. Sonrasında böyle erkek kazakları var. Farklı bedenlerde mevcut. Fiyatları şu anda 32,95 liraya geliyor. Bir farklı ürün daha göstereceğim. Şöyle hemen diğer modeli de sizlere göstereyim. Sade böyle siyah olarak da var. Böyle beden aralıkları da M, L, XL değişiyor. Fiyatları da 32,95 liraya geliyor. Bu hafta böyle bir fiyat var bu ürünlerde. Şöyle hemen matı da göstereyim sizlere. Şöyle bir şey var. Yoga roller olarak geçen bir ürün 32,95 liraya geliyor. Bayan çorapları var diz altı olarak.
Böyle göstereyim hemen. Fiyat bilgisini de verelim sizlere. 6.95'e geliyor. Böyle araç için yatak var. Bunun fiyatı da 199 liraya geliyor. Telefon tutturacağı var. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle bu şekilde kullanıyorsunuz. Bunun fiyatını da hemen belirteyim. 19.95 liraya geliyor. Kemerler var. 9.95 liraya geliyor. Şu anda bunlar da indirimde. Şöyle böyle ses cihazının fiyatı da 199 liraya geliyor. Sonra yine devam ettiğimizde böyle triko taytlar var. Yıldız desenli. Şöyle hemen fiyatını da söyleyeyim. 17.95 liraya geliyor. Bayanlar için çoraplar var. Onları da göstereyim. Hemen bunu da fiyat bilgisini sizlere vermek istiyorum. 5.95'e geliyor. Diğer ürünleri de göstereyim. Böyle farklı ürünler var. Bunun fiyatı da 9.95'e geliyor. Böyle bayanlar için kilotlu çoraplar var. Bunun fiyatı da 24.95 liraya geliyor. Devam edelim. Bayan iç çamaşırları var. 26.95 liraya geliyor. Bunun fiyatı da bu şekilde. Diğer ürünün fiyatı da 26.95. Böyle masa örtüleri var. Onları da göstereyim istiyorum. Böyle. Hemen bunu da fiyat bilgisini vereyim. 24.95 liraya geliyor. Devamında böyle plaj havluları ve penye çarşaflar var. Bunları da geçelim. Böyle çift kişilik nevresim takımları var. Modelini hemen göstermek istiyorum. Şöyle çift kişilik çiçekli bir ürün. Bunun da fiyatı 99.95 liraya geliyor. Hemen sonrasında böyle üçlü yumak ipler var. Bunların fiyatları da 19.95 liraya geliyor. Çelik misinalı şiş var. Bunun fiyatı da 4.50 liraya geliyor. Böyle ahşap kaşıklar var. Bunların fiyatları da 8.50 liraya geliyor. Böyle tavalar var. Granit, ultra granit olarak geçiyor. Bu tavanın fiyatını da söyleyeyim. 79.95 liraya geliyor. Şöyle açıp göstermek istedim. 2 yıl garantili bir ürün. Aksu markasına ait. Fiyatı da 79.95 liraya geliyor. Üçlü borcam setleri var. Şöyle bir adetini sizlere göstermek istiyorum. Bu ürün gayet güzel. Kalitesi de iyi. Fiyatı 75 liraya geliyor. İçerisinde 3 parça boy boy ürün var. 6 parça toplamda. Devam edelim. Lava markasının demir döküm tenceresi var. Şöyle hemen açıp sizlere göstermek istiyorum. Şöyle itelim. Şöyle hemen 24 santim genişliğinde kapağını göstereyim bu şekilde.
Bu ürünün fiyatı da 299,95 liraya geliyor. 300 lira gibi bir fiyatı var. 24 santim genişliğinde bir ürün. Sonrasında böyle Aksu markasının yine Ultra granit tenceresi var. Şöyle derin olanı hemen göstereyim sizlere. Şöyle çıkaracağım. Böyle bir ürün, derin bir ürün bu. Çorbalık olarak gayet ideal bir boyda. Fiyatı 125 liraya geliyor. Hemen sonrasında yine devam edelim istiyorum. Emaye'nin yoğurt tencereleri var. Onları göstereyim. Bu siyah renkte olan ürünün deseni çok hoşuma gitti. Şöyle farklı modellerde ürünleri var. Renkler olarak da. Bunun fiyatı da 50-55 liraya geliyor. Sonrasında böyle meşrubat bardakları var. Böyle cırt bir pembe. 7,95 liraya geliyor bu ürün. Paşabahçe'nin borcamı var kapaklı olarak. Böyle resimde gördüğünüz gibi bir ürün. Hemen fiyat bilgisini de verelim. Bu ürünün 29,95'e geliyor. Puzeler var sonrasında şöyle göstereyim harita olarak. Bunların fiyatları da 14,95'e geliyor. La markasının meşrubat bardakları var. Hemen bunun da fiyat bilgisini veriyorum. 4,95 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. 26 santim genişliğinde fırın tepsisi var. Sonra böyle fiyatı da 39,95'e geliyor. Meyvelik süzme ürünü var. Böyle süzgeçler var. Bunun fiyatı da 11,95'e geliyor. Şöyle hemen sürahide göstereyim. Bu ürünün fiyatı da 17,95 liraya geliyor şu anda. Sonrasında hemen diğer ürünleri de sizlere göstermek istiyorum. Şöyle hemen tepsiyi bırakalım. Seramik fırın kapları var. Onları da göstermek istiyorum. Böyle krem renginde bir ürün, fiyatı 23,50 liraya geliyor. Böyle kayık bir görünümü var. Devam edelim. Paşabahçe'nin fırın tepsisi borcamı var. Tepsi olarak büyük bir ürün, 45 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Kavanoz kapakları var. Sonrasında bunlar da 50 kuruşa geliyor. Hemen fiyatını da göstereyim, 50 kuruş. Bunu göstermiştim sizlere. 6 parça 75 liraya geliyor. Şöyle bıçaklar var. Bunun fiyatı da 7,95 liraya geliyor. Böyle kahvaltı takımları var. 119 liraya geliyor. Bayağı bir içerisinde parçalar var. Sonra yine devam ettiğimizde böyle renkli maşalar var. Lila renginde. Bunun fiyatı da 18,50 liraya geliyor. Yine sonrasında hemen devam etmek istiyorum. Sunum kaseleri var. Mermer desenli. Bu ürünün fiyatı da 4,95 liraya geliyor. Şöyle hemen bakalım. Yine devam edelim. Şöyle kelebekli kavanozlar var. Bunların fiyatları da 10,95 liraya geliyor.
Ev banyo gereçleri var sonra böyle. Bunların fiyatları 15,95 liraya geliyor. Böyle beyaz renkte. Tabaklara geçelim sonrasında. Çiçekli tabaklar var. Şöyle sade plastik tabaklar da var. Bunların fiyatları uygun, 3,95'e geliyor. Diğer ürünü de göstereceğim. Böyle gayet tatlı çiçekli bir ürün var. Bunun fiyatı da 8,95 liraya geliyor. Hemen fiyatına bakalım. Evet. Sonra yine devam edelim. Makarna tabakları var. Onları da göstermek istiyorum. Şöyle siyah renkte ve kenarlarında desenler var. Fiyatı 17,50 liraya geliyor. Diğer saklama kaplarına geçelim. Bu saklama kaplarının fiyatları da 3,95 liraya geliyor. Bu ürünlere de detaylı olarak baktıktan sonra hemen diğer ürünlere geçelim. Böyle mısır kovaları var. Bunların fiyatları da 4,95 liraya geliyor. Farklı modeller de var. Diğer ürünlere geçelim. Şöyle meyve bıçakları var. Fiyatları da 14,95 liraya geliyor şu anda. İçerisinde 6 adet var. Böyle gördüğünüz gibi. Hemen yine devam etmek istiyorum bu ürünlerin ardından. İki renkli kupalar var. Böyle içerisinde yeşil rengi. Bunun fiyatı da 7,95 liraya geliyor. Kalpli çay kaşıkları var. 7,50 liraya geliyor. Kayık tabakları var. Plastik olarak 2,50 liraya geliyor. Böyle dijital tartı var. Onu da göstermek istedim. Bunun fiyatını da hemen sizlere söyleyeyim. Bu ürünün fiyatı da 75 liraya geliyor. Fresh Press'leri göstermiştim. Kesme tabakları var sonrasında 6,95 liraya geliyor. Mermer desenli. Hemen sonrasında tepsileri de sizlere göstermek istiyorum. Şöyle hemen göstereyim. İki farklı modelde var. Böyle iki ürün. Fiyatını da hemen söyleyeyim. 7,50 liraya geliyor. Sonra böyle ikili fincan takımları var. Onları da göstermek istiyorum. Şöyle hemen bakalım. Şöyle hemen göstereyim. Alt tabağıyla birlikte kenarlarında gold detayı var. Bu ürünün gayet güzel bir ürün. Fiyatı da 29,95 liraya geliyor. Şöyle ikili olarak satılıyor. Bu ürünü seviyorum ben. A101'in güzel ürünlerinden biri. Kullanışlı, fiyat olarak da iyi. Böyle ahşap ürünler var. Bunları da göstereyim parçalarını. 6,95 liraya geliyor. Şöyle hemen diğer ürünü de göstereyim. Kupalar var devam ettiğimizde. Farklı modeller de var. Kaliteleri güzel gayet. Fiyat olarak iyi. Hemen fiyatını da söylüyorum. 7,95 liraya geliyor. Şöyle paspaslar var.
Bunların fiyatları da 49.95, 59.95 olarak değişiyor. Plaj mandalları var sonrasında. Böyle bunları da gösterdikten sonra hemen fiyatını söyleyeyim. 5.95'e geliyor. 7 parça Taç markasına ait granit tencere seti var. Fiyatı 399 liraya geliyor. Kiwi markasının ekmek yapma makinesi var. 549 liraya geliyor. Şöyle hemen katlanabilir ikili kamp ocağı var. 279.95 liraya geliyor. Dikiş makineleri var. Onu da göstereyim. Fiyatı 1299 liraya geliyor. Retro pickup olarak geçen bu ürünün fiyatı da 399 liraya geliyor. Böyle. Hemen sonrasında yine devam edelim. Böyle çelik tencere takımı var. Has Cevher'in 349 liraya geliyor. Kırışık buharlı kırışık giderici var. Onu da göstereyim. İndirimde şu anda 299 liraya geliyor. Kahve makinesi var. 899 liraya geliyor. Bu haftalık A101 erken aktüel turumuzu tamamlayalım. 18 Kasım 2021 Perşembe günü ürünleri bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.